Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizler ile sekiz Nisan'da gerçekleşecek olan Koç burcundaki tutulmayı konuşacağız. Çok önemli bir tutulma. Nedenini anlatacaklarımı dinleyince çok daha iyi anlayacaksınız. Onun için lütfen ama lütfen atlamadan dikkatlice dinleyin. Çünkü bu etkiler gerçekten çok önemli olacak. Yol haritanızda sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Etkileneceğiniz alanlar, çok etkileneceğiniz özellikle alanları çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü tutulmanın odak noktasında dünya genelinde yaşanacak göç hareketleri var, savaş rüzgarları var, lider değişiklikleri var, çatışmalar ve hava yolları olaylarıyla ilgili özellikle iklim, iklim değişiklikleri gibi kritik konuları da içeriyor. Şimdi tutulmalar her zaman biliyorsunuz ki yol ayrımlarını bize simgeler. Bu dönemler bazen bizim kontrolümüzün dışında gelişen ama olması da gerekenleri de hayatımıza geçiren zamanlardır aslında. Şimdi bu tutulma yaklaşık altı ay sürecek, sürecek. Bu özel dönemde özellikle zaten Koç ve terazi burçları başta olmak üzere Oğlak ve Yengeç burçlarının da hayatında çok önemli değişikliklerin yaşanacağı, öncü burçların bu tutulmadan çok fazlasıyla etkilenebileceği bir zaman diliminden bahsediyorum. Bu dönüşümler hayatlarınızda önemli başlangıçlar ve bitişleri tetikleyebilir arkadaşlar. Koç burcunun on dokuz derecesinde gerçekleşecek olan bu tutulmada astrolojik olarak Mars, Satürn ve Jüpiter ve Uranüs gibi önemli gezegen kavuşumları aynı döneme denk geliyor. Zaten Jüpiter ve Uranüs'le de ilgili ayrı bir video yapacağım ki bu da çok önemli. Tutulmanın odak noktasında dünya genelinde yaşanacak göç hareketleri, lider değişiklikleri, çatışmalar, hava olayları gibi kritik konuları bu tutulma maalesef içeriyor. Özellikle göç dalgaları tutulmanın getireceği en önemli etkilerden biri olarak çok daha ön plana çıkıyor. Dünya genelinde farklı coğrafyalardan insanlar yaşam koşullarının özellikle zorlukları nedeniyle yeni başlangıçlar ve arayışlar içinde olacaklar. Bu uluslararası toplumu çok fazlasıyla hepimizi çok derinden etkileyecek. Mültecilerin özellikle karşılaştığı zorluklar ve sorunlar daha fazla ön plana çıkacak. Yine liderlik ve yönetim konularında da çok büyük değişiklikler bekleniyor. Şimdi birçok ülkede mevcut liderlerin zaten zorluklarla karşı karşıya kalacağı ve yeni liderlerin yükselişe geçeceği bir döneme giriyoruz de diyebiliriz. Bu dönüşümler hem politik hem de sosyal düzeyde çok önemli sonuçlar doğuracak tabii ki. Şimdi astrolojik olarak bu tutulmanın bir de Şiron'la bir kavuşumu var ki bu da bireysel ve toplumsal iyileşme süreçlerinin aslında tetiklenmesi açısından çok dikkat çekici. Şiron antik mitolojide yaralı şifacı olarak biliniyor ki aslında bu bir sentuar astrolojide en derin yaralarımız ve travmalarımızla yüzleşmemizi ve bunları iyileştirme yolunda da adım atmamızı aslında sağlıyor. Şimdi bu kavuşum geçmişteki böyle bizdeki acılarla yüzleşmek ve onlardan ders alarak ilerlemek için aslında bir fırsat ki bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekli. Ama nerede kaldı ki bir de Mars'la Satürn kavuşumu var. Bu da engeller ve mücadelelerin sembolü olarak kabul edilir astrolojide. Bu dönemde özellikle çevresel felaketler, teknolojik aksaklıklar ve doğal afetlere dair riskler artabilir. Biliyorum ağzımdan bal damlıyor ama bunları da size anlatmam gerekiyordu. Özellikle suyla ilgili problemler, gemi kazaları ve şiddetli hava olayları gibi konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Jüpiter ve Uranüs'ün on dört yıl sonra tekrar bir kavuşumu ise bizde beklenmedik değişimler ve yenilikler anlamına geliyor. Bu toplumda yeni fikirlerin, teknolojik buluşmaların ve kreatif çözümlerin aslında önünü açabilir. Güzel bir, bir kavuşum bu. Ancak bu aynı zamanda özellikle hava olaylarına bağlı olarak doğal afet risklerini de arttırabileceği anlamına geliyor. Şimdi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde görülecek olan bu tutulma iki bin on yedideki tutulmayla beraber Illinois eyaletindeki hattan geçerek tam hattın ortasında X işareti oluşturuyor ve bunun ortasında Şiron'un kesişmesiyle ayrı bir önem arz ediyor. Bunun birçok sembolik anlamı var tabii. Burada bunları anlatmam çok uzun ama şunu bilin ki ikinci dekanda olacak yüz otuz dokuz numaralı Saros döngüsüne ait olan bu tutulma hem on dokuz derecesiyle, ki bu da yüce, güneşin yücelim derecesidir zaten astrolojide, kraliyetleri, saraylarla ilgili gündemleri bize verirken ki çünkü güneş aynı zamanda kraliyeti temsil eder astrolojide de ve yine Koç burcunun yönettiği ülkelerden İngiltere, Fransa, Almanya, Danimarka'da etkili olurken özellikle tutulmanın en net görüldüğü Amerika'da büyük doğal afetler, toplumsal hareketlilik, politik çalışmaları da çatışmaları da beraberinde getirebilir. Amerika kıtası bu dönemde büyük değişimlerin ve sınanmaların merkezi olacak diyebiliriz. Sonuç olarak bu tutulmaya eşlik eden astrolojik olaylar bizi hem bireysel hem de kolektif olarak etkileyecek önemli dönüşümlere işaret ediyor. Bu eski yapıların artık yıkılarak yerine yeni başlangıçlara bıraktığı bir dönem olacak arkadaşlar. Zorluklar ve mücadelelerin yanı sıra derin iyileşmeler, Önemli öğrenimler içinde de çok büyük fırsatlar sunacak bize. Astroloji bu süreçte bize rehberlik elbette ki edebilir ve geleceğe dair umut dolu bir yol haritası da tabii ki sunabilir. Bu dönemin getireceği değişikliklere tabii ki açık olmak, kabullenmek hem kişisel hem de toplumsal dönüşüm için kritik öneme sahip. Tutulmanın e, süreci tetiklendiği tarihler var. E, bu dediklerimin gündeme gelebileceği tarihler. Özellikle tutulmanın tetikleneceği tarihler. E, şöyle söylemem gerekirse Haziran'ın son haftası, dört Temmuz, on dört Eylül ve on iki Ekim'e kadar tüm tarihler içinde tutulmanın tetikleneceği zamanlar olacak bir defa. Finansal piyasalarda da tabii ki çok önemli dalgalanmalar olacak bu anlamda. Bu da bekleniyor tabii ki. Özellikle Nisan ayının ikinci yarısından sonra kripto para ve dijital finans alanlarında çok önemli hareketlilikler öngörülebilir. Bununla birlikte bu dönem aynı zamanda kişisel gelişim ve cesaretinde çok ön plana çıkacağı bir zaman olarak da görülecek gibi. Bu tutulma döneminde fiziksel ve ruhsal sağlık konularına da elbette ki çok dikkat edilmesi gerekiyor ki özellikle kazalara ve yaralan, yaralanmalara karşı çok dikkatli olmak, stresten uzak durmaya çalışmak çok önem taşıyor bu tutulma içerisinde. Ayrıca bu dönem böyle geçmişten gelen bazı konuların üstesinden gelme ve şifa bulma fırsatı olarak da çok net değerlendirilebilir. Şimdi bu tutulma bireysel haritalarımıza nasıl yansıyacak? Sevgili Koç burcu, tutulmanın size olan etkilerine gelince Koç burçları için bu özellikle kişisel projeler, ilişkiler ve kariyer alanında cesur adımlar atabilecekleri bir zamanı işaret ediyor. Venüs'ün de tabii Koç burcunda ilerlemesiyle aşk ve maddi kazançlar konusunda çok olumlu etkiler gözlenebilir. Venüs zevkleri, ilişkilerdeki uyumu ve maddi değerleri yönetiyor. Koç burcunun enerjik ve atılgan doğasıyla bu birleştiğinde bu dönemde yeni ilişkilerin başlaması veya mevcut ilişkilerde olumlu gelişmeler yaşanması çok muhtemel. Aynı zamanda finansal fırsatların kapılarını da tabii ki aralayabilir bu durum ve kişisel değerlerinizi daha bir arttırarak yeni adımlar bu dönemde çok rahatlıkla atabilirsiniz sevgili koçlar. Tabii ki Merkür'ün gerilemesi iletişimde bizlere bazı zorlukları işaret etse de bu dönemde içe dönük bir iletişim tarzı benimsemek ve özellikle geçmişten kalan meseleleri çözüme kavuşturmak için çok mükemmel bir fırsat sunacak. Geri harekette olduğu zaman, aynı zamanda geri harekette planlarınızı böyle tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Daha önce böyle fark edemediğiniz ayrıntıları size keşfetme şansı da sunacak tabii ki bu Merkür'ün retro hareketi.
Bu süreçte Koç burçlarının böyle daha sağlam ve bilinçli karar almasına da yardımcı olacak tabii ki. Tutulma süreci aynı zamanda Mars ve Satürn'ün de etkileşimleriyle bazı zorluklar ve engellerle karşılaşabileceğiniz bir dönemi de işaret ediyor olabilir ki çünkü Mars sizin zaten yönetici gezegeniniz ve enerji ve hareketimizi temsil eder Mars gezegeni. Satürn ise disiplin ve sorumlulukları simgeler. Şimdi bu iki güçlü gezegenin etkileşimi sizlere özellikle kariyer ve uzun vadeli hedefleriniz açısından sizi böyle daha disiplinli olmaya ve zorlukların üstesinden gelmek için sizi ekstra çaba sarf etmeye haliyle itebilir. Bu süreçte sabır ve azim göstermek uzun vadede meyvelerini verecek kararlar almanıza gerçekten olanak sağlayacaktır. Hayatınızda böyle yapmak istediğiniz değişiklikler bu astrolojik etkiler ışığında çok daha net bir şekilde önünüze elbette ki serilebilir. Koç burçları için sekiz Nisan'daki bu tutulma içsel güçlerini keşfetme ve bağımsızlık arzularını da böyle en üst düzeye çıkarma zamanı aslında. Bu dönemde atılacak her adım hem bireysel hem de profesyonel anlamda önemli ilerlemelere yol açabilir tabii ki. Kendi yolunuzu çizmek, liderlik etmek ve yenilikçi liderlerinizi hayata geçirebilmek için lütfen cesaretinizi toplayın. Nisan ayı tüm bu potansiyellerin aslında kilidini açabilecek özel bir zaman olarak sizin için e, gökyüzü bunu oluşturuyor. Sonuç olarak Koç burcu için kendini belki ifade etme, bağımsızlık ve yenilik arayışıyla dolu bir dönemi temsil edecek tabii ki. Bu ay hem zorlukları aşmak için gereken gücü hem de hayatınızda önemli ve olumlu değişiklikler yapmak için ihtiyaç duyduğunuz fırsatları size sunacaktır. Jüpiter ve Uranüs'ün on dört yıl sonra Boğa burcunda bir kavuşumu olacak ki ben bununla ilgili ayrı bir video da yaptım zaten. Bu da sizi maddi kazançlar ve beklenmedik fırsatlar açısından heyecan verici bir döneme taşıyor olacak sevgili koçlar. Bu kavuşum ikinci evinizde sizin gerçekleşiyor. Bu kazançlarınızda inanılmaz beklenmedik bir artış olabileceğini de gösteriyor. Bu bir ikramiye olabilir, maaş artışı olabilir veya beklenmedik bir şekilde sizin için önemli bir miktarda para anlamına da elbette ki gelebilir. Ayrıca değerleriniz ve kendinizi ifade etme biçiminizle ilgili sürpriz fırsatlar da ortaya çıkabilir. Jüpiter'in tabii ki genişleme ve şans enerjisiyle bu Uranüs'ün beklenmedik ve ani değişiklikler getirme potansiyeli böyle birleştiğinde finansal durumunuzda olumlu değişiklikler sizlere yaşatabilir. Ancak aynı zamanda beklenmedik harcamalar da sizler için söz konusu olabilir. Bu yüzden lütfen finansal planlamada son derece dikkatli olmak çok önemli sevgili koçlar sizin için. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.